Sabah gözünü açar açmaz telefona bakıyorsun. Güne başlamak değil, ekranı kaydırmak önceliğin. Sosyal medya sana ne izleyeceğini, ne düşüneceğini söylüyor. Kimse zincir takmadı ama dikkatini, zamanını ve iradeni aldı. Bir bakmışsın, saatler geçmiş. Kendi hayatını yaşamadan başkalarının hayatını izliyorsun. Modern kölelik tam da bu. Patron yok ama algoritmalar var. Talimat yok ama bağımlılık var. Teknoloji seni özgür kılacaktı, değil mi? Evet, bir zamanlar öyle dediler. Bilgiye her yerden ulaşabilecektin, sesini milyonlara duyurabilecektin. Okullar, kitaplar, sınırlar ortadan kalkacaktı. Ama ne oldu? Bilgi yerine dikkatini tüketen içeriklerle doldu ekranın. Yaratıcılığın yerini taklit aldı. Sesini duyurmak isterken, başkalarının sesi içinde kayboldun. Özgürlük vaat edildi ama sen algoritmaların yönettiği bir hapishaneye girdin.